Dizi dediğimiz şey aslında bir fonksiyondu. Fonksiyon olduğuna göre dizinin herhangi bir noktada değeri de olacak. Yani şöyle bir fonksiyonu ele alırsak herhangi bir fonksiyonu biraz küçülteyim. Mesela reel sayılardan reel sayılara tanımlandığını düşünelim. X eşittir fx, o da eşittir. Fx eşittir iki x artı beş olsun mesela. Böyle bir fonksiyon olduğunu düşünelim. Bunun değerlerini şöyle tespit edebiliriz. Mesela bir noktasındaki değerini f bir şeklinde hesaplarsak iki çarpı bir artı beşten yedi sonucunu buluruz. F bir değeri. Ama tanım kümesi reel sayılar olduğu için tam sayı olmak zorunda değil. Mesela şunu da bulabiliriz. F üç bölü iki değerini, yani bir buçuk değerini. Bu da eşittir iki çarpı üç bölü iki artı beş eşittir. ikiler sadeleşir. sekiz sonucunu elde ederiz. Bu şekilde bulabiliriz. F iki değerini de bulabiliriz. Bu şekilde bütün değerleri bulmak mümkün. Tabii bizim dizimizde, dizi dediğimiz ifade de buna benzer yapıda bir fonksiyon. Tabii n artıdan tanımlanmak zorunda. Eğer dizi ise n artıdan tanımlanıyor. N artıdan r'ye tanımlandığını düşünelim. Ki yine x'leri kullanabiliriz ama dizilerde n kullanılır genellikle. N artıdan geldiği için. Buradan fn eşittir. Diyelim ki bu da yine aynı denklem olsun. iki n artı beş olsun. Şimdi biz n'nin yerine sadece pozitif doğal sayıları verebiliriz. Yani böyle ondalıklı sayılar olmayacak, kesirler olmayacak. f biri hesaplarsak iki çarpı bir artı beşten yedi sonucunu bulabiliriz. Şimdi f bir buçuğu hesaplayamayız. Çünkü bir buçuk bizim tanım kümemizde yok. f ikiyi hesaplayabiliriz. O da iki çarpı iki artı beşten dokuz sonucunu verecek. Ya da f üç değerini hesaplayabiliriz. Bu da şöyle yanlış oldu. on bir olacak. on bir değerini alabilir. Şimdi bu şekilde bütün değerlerini hesaplayabiliriz ama dikkat ederseniz fonksiyonun içine gelecek, n yerine gelecek olan sayılar hep doğal sayılar. N yerine bir yazabiliyoruz, iki yazabiliyoruz, üç yazabiliyoruz. Ama aradaki ondalıklı sayıları yazamıyoruz. Bu da bize şöyle bir avantaj sağlıyor dizilerde. Biz eğer n yerine bir yazarak bir sonuç buluyorsak ona A bir diyebiliriz. Birinci terim. Dizinin birinci terimi. iki yazarak hesapladığımız terime de A iki diyebiliriz. İkinci terim. üç yazarak hesapladığımızda da A üç diyebiliriz. Üçüncü terim. Dizilerin avantajı budur. Diziler terimleri isimlendirilerek ifade edilebilir. Yani dizinin beşinci terimi, diyelim ki A beşi bulmak istiyorsak A beş dizinin beşinci terimidir. Dizinin denkleminde n yerine beş yazılır. iki çarpı beş artı beş, bu da on beş gelir. Dizinin herhangi bir terimini bu şekilde tespit edebiliriz. Örnekler üzerinden bakalım. Geçiyorum bunu. Şu örneğe bakalım.
Şimdi dizinin genel terimi verilmiş. Biz buna genel terim diyoruz. Yani fonksiyonun denklemi gibi de düşünebiliriz. A n bu şekilde verilmiş, genel terimi deniyor. A iki artı A dört neye eşittir diye sorulmuş. Burada gördüğümüz A iki dizinin ikinci terimi, A dört dördüncü terimidir. İkinci terimi bulmak için n yerine iki yazılır. Dördüncü terimi bulmak için de n yerine dört yazılır. Dizinin terimleri böyle bulunuyor. Şimdi şu ifadede n yerine iki yazdığımız zaman A ikiyi bulacağız. A ikiyi. Eşittir diyorum. Yaptığımız şey n yerine iki yazmak bu ifadede. bir bölü ikinin karesi artı iki. Yani bir bölü ikinin karesi dört. iki de burada altı yapar. bir bölü altı olur. A iki terimi, A iki ifadesi bir bölü altıymış. Şöyle aşağı tarafa yazayım onu. A iki eşittir bir bölü altı. Yukarıdan böyle bulduk. Şimdi gelelim ötekine. N yerine dört yazdığımız zaman A dördü bulacağız. N eşittir dört için A dördü buluruz. N yerine dört yazıyorum. bir bölü dördün karesi artı iki olacak. dördün karesi artı iki. dördün karesi on altı. iki de burada on sekiz olacak. bir bölü on sekiz olur. Yani A dört terimi de bir bölü on sekiz olur. Bizden istenen bu ikisinin toplamı, yani A iki artı A dört değeri, bu da bir bölü altı artı bir bölü on sekiz olur. Birincisini üç ile genişletebiliriz. Şunu da bir ile genişletiriz. üç ile genişletince üç bölü on sekiz, bir bölü on sekiz, dört bölü on sekiz olacak. Direkt topluyorum. Bunu da sadeleştirebiliriz. ikiye böleriz. Yukarısı iki, ikiye böleriz. Aşağısı dokuz. iki bölü dokuz olur. Demek ki bu iki toplamın sonucu iki bölü dokuzmuş. Başka bir soru bakalım. Şöyle kaydırayım. Şimdi diğer sorumuz bu. Şöyle ifade verilmiş. A n iki n bölü n artı birmiş. İkinci terimle üçüncü terimin çarpımı isteniyor. Yani A iki çarpı A üç. Burada yine az önceki gibi hareket edeceğiz. Eğer A ikiyi bulmak istiyorsak n yerine iki yazacağız. N yerine iki yazdığımız zaman A ikiyi buluruz. Yani ikinci terim yazıyorum. iki çarpı iki bölü iki artı bir. iki çarpı iki dört. iki artı bir üç olur. Yani A iki terimi dört bölü üç. Yazıyorum şuraya.
Şimdi gelelim ötekine. A üç terimini bulacağız. N yerine üç yazmalıyız. Buradan A üç eşittir. N yerine üç yazıyorum. iki çarpı üç bölü üç artı bir, bu da altı bölü dört yapar. Sadeleştirebiliriz. ikiye böleriz. Şurası üç yapar. ikiye böleriz. Burası iki yapar. Bunun sonucu da üç bölü iki olur. Yani A üç terimi de üç bölü ikiymiş. Bizden istenen bu ikisinin çarpımı, yani A iki çarpı A üç, bu da eşittir dört bölü üç çarpı üç bölü iki. Buradaki üçleri sadeleştiririz. dört bölü iki olur. dört bölü iki, bunun sonucu da iki yapacak. dördü ikiye bölersek sonuç iki çıkar. Başka bir örnek bakalım. Diğer örneğimiz böyle verilmiş. Şimdi dizi bu şekilde verilmiş. Olan dizinin dördüncü terimi kaçtır diye sorulmuş. Dördüncü terim isteniyorsa dördüncü terim n yerine dört yazılmalı. İşte dizilerin özelliği budur. Terimleri isimlendirilebiliyor. Dördüncü terim bulmak için dört yazıyoruz. Onuncu terim bulmak için ise on yazıyoruz. Temel prensibimiz bu. Ki dördüncü terim A dört ile gösterilir. N yerine dört yazacağız. dört artı beş. Şurada n yerine dört yazıyorum. Buradan da A dört eşittir dokuz çıkar. Yani bu dizinin dördüncü terimi de dokuzmuş. Evet, başka örnek bakalım, geçiyorum. Şimdi diğer örneğimiz böyle verilmiş. Bizden A üç artı A altı istenmiş. Yani üçüncü terim ve altıncı terimin toplamı istenmiş. Eğer üçüncü terimi bulmak istiyorsak n yerine üç yazmalıyız. N yerine üç yazdığımız zaman A üçü buluruz. Yazıyorum n yerine üçü. iki çarpı üç eksi bir bölü burası da üç artı bir olacak. Şimdi iki kere üç altı, bir çıkarırsak beş yapar. üç artı bir dört yapar. Demek ki A üç terimi beş bölü dört. Şöyle yazıyorum aşağıya. A üç eşittir beş bölü dört. Gelelim ötekine. A altıyı bulmak istiyoruz. N yerine altı yazmalıyız. A altı eşittir n yerine altıyı yazıyorum şurada. iki çarpı altı eksi bir bölü altı artı bir olacak. iki kere altı on iki, bir çıkardık. on bir bölü altı artı bir yedi yapar. Yani A altı terimi de on bir bölü yedi olur. A altı eşittir on bir bölü yedi. Şimdi ikisinin toplamını bulacağız. Yani A üç artı A altıyı. Bu da beş bölü dört artı on bir bölü yedi yapar. Payda eşitleyeceğiz. Birincisini yedi ile genişletiriz. İkincisini dört ile genişletiriz.
Bu durumda dört kere şey yedi kere beş otuz beş yapar. Artı paydalar aynı olacağı için direkt aynı kesir altında yazacağım. Ortak payda altında yazacağım. dört çarpı on bir kırk dört yapar. Ortak paydamız yedi çarpı dört yirmi sekiz yapar. İkisini toplayalım. otuz beş kırk dört yetmiş dokuz yapar. Bunun sonucu da yetmiş dokuz bölü yirmi sekizdir. Başka bir örnek bakalım. Şuradaki örneğe bakalım. Şimdi A N dizisi verilmiş. Bu sefer belli bir terimi istenmiyor. Şöyle denmiş. Dizisinin kaçıncı terimi üç bölü on altıdır? Hangi terimin üç bölü on altı olduğu isteniyor. N yerine ne yazacağımızı bilmiyoruz. Zaten bulmak istediğimiz şey o. Biz şimdi ifademizi üç bölü on altıya eşitleyebiliriz. Çünkü bunun sonucunun üç bölü on altı olmasını istiyoruz. Yani istediğimiz şey şu. N bölü dört n artı dokuz eşittir üç bölü on altı olsun istiyoruz. Bunu çözeceğiz. İçler dışlar çarpımı yapabiliriz önce. Bu durumda on altı çarpı n on altı n eksi dört çarpı on altı eksi altmış dört yapar. Eksi üç çarpı n üç n yapar. üç çarpı dokuz da yirmi yedi yapar. Burası da yirmi yedi. Şimdi üç n'i sola doğru aktarıyoruz. Eksi altmış dördü sağa doğru aktarıyoruz. on altı n'den üç n çıkarsa on üç n kalır. Eşittir diğer taraf yirmi yedi artı altmış dört. Şöyle sağ taraftan devam edelim. Sağ taraftan. Sonrasında sol taraf on üç n'di. on üç n eşittir. yirmi yedi ile altmış dördü toplayalım. Bu da seksen doksan bir yapar. Şimdi her iki tarafı on üçe böleceğiz. Şöyle bölü on üç bölü on üç. Tabi bu arada işlem yaptığımız zaman n'in tam sayı çıkması gerektiğini, pozitif doğal sayı çıkması gerektiğini söyleyebiliriz. Diyelim ki işlemleri yaptık. N'imiz üç bölü iki gibi bir sayı çıkarsa, bir kesir çıkarsa işlem hatası yapmışız demektir. Veya bu dizinin hiçbir teriminin üç bölü on altı olamayacağını söyleyebiliriz. Bir kere n sayısı doğal sayı çıkmazsa, pozitif doğal sayı çıkmazsa bir yerde işlem hatası yapıyoruz demektir. Yani mutlaka pozitif doğal sayı çıkmalı. Şimdi şurada sadeleştirmeleri yapıyorum. Sol tarafta n kalmıştı. Sol, sol tarafta n. doksan biri on üçe böleceğiz. Bunun sonucu da yedi çıkar. Yani n sayısı yedidir. Başka bir deyişle bu dizinin yedinci terimi üç bölü on altı olur. Bunu.
Diğer örneğimize bakalım. Şimdi genel terim verilmiş. Dizisinin kaçıncı terimi beş bölü on altıdır diye sorulmuş. Yapacağımız şey diziyi beş bölü on altıya eşitlemek olacak. Yani şunu yapacağız. iki n eksi beş bölü üç n artı birin beş bölü on altı olmasını istiyoruz. Bunun sonucunun beş bölü on altı olmasını istiyoruz. İçler dışlar çarpımı yapabiliriz. Şuradan iki n ile on altıyı çarparsak otuz iki n yapar. Eksi beş ile on altıyı çarpıyorum. seksen yapacak. Eşittir. beş ile üç n'i çarpıyorum. on beş n yapar. beş ile biri çarpıyorum. Artı beş yapar. Sonra işlemlere devam edeceğiz. Tabii şöyle bir şey gelebilirdi aklımıza. Mesela burada eksi beş var. Burada da beş var. Şu beşler sadeleşebilir gibi düşünebilirdik. Normal şartlarda sadeleşebilir. Diyelim ki sol taraf şöyle olsaydı. Mesela iki n çarpı beş bölü diyelim ki yedi olsun. Burası da beş bölü on altı olsun. Buradaki beşler sadeleşir. Aynı konumdaki bir eşitlik varsa, iki kesir birbirine eşitse yukarıdakilerin ikisi kendi arasında sadeleşebilir. Aşağıdakilerin ikisi de kendi arasında sadeleşebilir. Ama şöyle bir kriterimiz var sadeleştirmede. Üzerini çizdiğimiz sayı diğer sayıyla çarpılıyor olmalı. Çarpım konumunda olmalı. Ama buradaki ifade, buradaki beş çıkarılıyor. Çıkarma işlemi olduğu için böyle bir sadeleştirme yapılamaz. Çarpma konumundayken ancak sadeleşebilir. Şunları siliyorum. Şimdi yapacağımız şey şu. on beş n'i sol tarafa aktarırız. Eksi sekseni de sağ tarafa aktarırız. Şöyle yukarıdan devam edelim. Şimdi sol tarafta otuz iki n vardı zaten. Sağ tarafta on beş n vardı. Eksi olarak attık diğer tarafa. Eksi on beş n oldu. Eşittir. Sağ tarafta beşimiz vardı. Eksi seksen attık. Artı seksen oldu. Şöyle oldu. Şimdi otuz iki n'den on beş n çıkarırsak on yedi n yapar. Diğer tarafta beş artı seksen seksen beş olmalı. Şimdi her iki tarafı on yediye bölüyorum. Şöyle. Sol taraftaki on yediler sadeleşecek. Sol tarafta n kalıyor. Eşittir. Sağ taraf seksen beşi on yediye böleceğiz. Az önce de söylemiştim. Tam çıkmak zorunda. Tam çıkmıyorsa işlem hatası yapıyoruz demektir. seksen beşi on yediye çıkarırsa, bölersek sonucumuz beş çıkar. beş kere on yedi seksen beş yapar. N'imiz beş oluyor. Yani bu dizinin beşinci terimi beş bölü on altıymış. Dur bakalım. Geçiyorum bunu da. Diğer sorumuz şöyle verilmiş. Şimdi bizden istenen şey şu. Bir ifade verilmiş. Dizisinin kaç terimi tek basamaklıdır diye sorulmuş. Tek basamaklı. Yani mesela iki, yedi, dokuz gibi sayılar tek basamaklı. Ama on bir, on üç, on beş gibi sayılar çift basamaklı ya da iki yüz otuz yedi üç basamaklı. Kastettiği şey şöyle sadece tek bir tane rakamdan meydana gelenler. Kaç tanesi tek basamaklıdır diyor. Bunları bulmaya çalışacağız. Tabii matematiksel bir işlem yapmaya gerek yok. Tek tek kontrol edebiliriz terimlerini. Mesela birinci terimine bakabiliriz. A biri hesaplayabiliriz. bir yazacağız. bir artı beşten altı gelir. Tek basamaklı. A ikiyi hesaplayalım. iki artı beşten yedi yapar. Tek basamaklı. A üçü hesaplayabiliriz. üç artı beşten sekiz yapar. Tek basamaklı. A dördü hesaplayabiliriz. dört artı beşten dokuz yapar. Tek basamaklı. A beşi hesaplayabiliriz. beş artı beşten eşittir on, çift basamaklı. Şimdi bu çift basamaklı olduğu için bundan sonrakiler de öyle olacak. Yani A altıyı da hesaplarsak o da on bir gelir. O da çift basamaklı. Bizim istediğimiz nitelikte olan bir, iki, üç, dört, toplam dört tane terim var. Kaç terimi demiş? dört tane terimi bizim istediğimiz nitelikte. Yani tek basamaklı olur. Farklı bir örnek bakalım. Geçiyorum bunu. Şimdi şu örneğimize bakalım. Şimdi dizi verilmiş. Dizinin kaç tane terimi tam sayıdır diye sorulmuş. Şimdi biz birkaç örnek yapacağım. O şekilde çözmeyeceğiz. Birkaç değerini bulacağım. Mesela A bir değerini bulalım. A biri yazıyorum. N yerine bir yazıyorum. bir artı on beş bölü bir artı üç. Yukarısı on altı, aşağısı dört. Sonucu dört. Tam sayı. İşte istediğimiz nitelikte bir sayı. Şimdi n yerine iki yazayım. Yani A ikiyi bulalım. iki yazdığımız zaman iki artı on beş bölü iki artı üç. Bunun sonucu on yedi bölü beş. Bu ise istediğimiz nitelikte değil. Biz şunları arıyoruz. Tam sayı şeklinde olanları. Ama böyle tek tek yazarak bulma şansımız yok. Çünkü bir sürü sayı var. Yani n yerine üç yazacağız, dört, beş, altı ve bunun sonu yok. Çünkü pozitif doğal sayı olacak. yüz bin de yazabiliriz. bir milyon da yazabiliriz. Hangisinde tam sayı çıkacak, hangisinde çıkmayacak bu şekilde yazarak anlama şansımız yok. Daha pratik bir yaklaşım tercih etmeliyiz. Şunu siliyorum. Böyle bir durumda şu şekilde hareket edebiliriz. Bir kere ifademizi basitleştirebiliriz. Biz daha önce polinom kavramını ele almıştık. Polinom kavramını. Polinom gibi düşünerek bunu daha basit olarak yazabiliriz. Daha basit, daha sade olarak yazabiliriz. Şöyle yazabiliriz. Yukarısı n artı on beş, aşağısı n artı üç. Tabi istersek polinom bölmesi yapabiliriz. Yani n artı on beşi n artı üçe bölerek işlem yapabiliriz. Ama böyle bölmek zorunda değiliz. Biz birbirine benzeterek yapmaya çalışalım.
Şöyle yapıyorum. N artı on beş aşağısı n artı üç. İkisini birbirine benzetmeye çalışacağım. Yani şöyle yazıyorum. N artı üç yazıyorum. Aşağıda üç olduğu için yukarıya da üç yazdım. Ama bu on beşi değiştirmememiz gerektiği için yanına da on iki yazıyorum. Şöyle yazdım. Yani burayı n artı on beşi üç artı on iki gibi düşündüm. Şimdi şöyle yazabiliriz. Eğer diyelim ki iki kesir varsa iki bölü yedi olsun. Diğeri de dokuz bölü yedi olsun. Bunlar toplandığı zaman iki artı dokuz bölü yedi olur. Sonra on bir bölü yedi diyebiliriz. Ama istersek iki artı yedi bölü iki artı dokuz bölü yediyi biz buradan şuna da dönüştürebiliriz. iki bölü yedi artı dokuz bölü yedi. Böyle paylaştırabiliriz. Tekrar tek kesirden ayrı ayrı kesirlere de dönüştürebiliriz. Yani o işlemi biz tersinden de yapabiliriz. Tersinden yapalım. Şunları siliyorum. Burayı siliyorum. Aynı işlemi tersinden yapalım. N artı üç bölü n artı üç yazacağım. Diğeri de on iki bölü n artı üç yazacağım. Şuna eşit oluyor. N artı üç bölü n artı üç artı on iki bölü n artı üç oldu. Şimdi paydaları aynı toplarsak bunu elde ediyoruz. Paydalarına dağıttık. Şimdi şu ikisi sadeleşecek. İkisi aynı sayı çünkü burada bir kalacak. Yani bizim ifademiz sonuç olarak şuna dönüştü. bir artı on iki bölü n artı üç oldu. Şimdi biz bunun tam sayı olmasını istiyoruz. Bir kere bir sayısı tam sayı. O zaman şuradaki kesir de tam sayı çıkmalı. Biz bunun tam sayı olmasını istiyoruz. Eğer on iki bölü n artı üç tam sayı olacaksa, tam sayı yani z olacaksa, z tam sayılar kümesidir. Tam sayı olacaksa n artı üç on ikiyi bölmeli. Yani bunun paydasına gelecek olan şu sayı n artı üç sayısı on ikiyi bölebilen sayılar olmalı. Peki kimler bölebilir on ikiyi? Onlara bakalım. N artı iki yani şey n artı üç evet n artı üç on ikiyi bölebilen sayılar. on ikinin bölenleri de yani on ikiyi bölebilen sayılar da bir olabilir, bir on ikiyi böler. iki olabilir, iki on ikiyi böler. üç olabilir, on ikiyi böler. dört olabilir, altı olabilir ve de on iki olabilir. Bunlar on ikiyi bölebilen sayılar. Yani on ikinin paydası, şuradaki on ikinin paydası dört olursa on iki bölü dörtten sonuç üç çıkar. Yani tam sayı çıkar. Bu değerleri alması halinde sonuç tam sayı çıkacak. Şunu siliyorum. O halde bizim n artı üçümüzün değerleri bunlar olacak. Buradan da n değerlerini bulmaya çalışacağız. Şimdi bakalım. N artı üç bir olsa n sayısı Eksi iki olmalı ama eksi iki değerini alamayacağını biliyoruz. Çünkü pozitif tam sayı olmak zorunda. Yani n değerleri birden başlıyor. Bu olmayacak o yüzden. Eksi üç değerini alamaz. Yani bir olamıyormuş demek ki. Şimdi n artı üçümüz iki değerini alsa yine karşıya atıyorum. N değeri eksi bir olur. Bu da mümkün değil. Negatif değerler alamaz n'ler. Birden başlamalı n sayıları. N artı, şimdi n artı üçümüz üç olsa karşıya atıyorum. N sayısı sıfır olmalı. sıfır da olamaz. sıfır bir doğal sayı ama bizim dizilerimizin tanım kümesi birden başlar. Yani sayma sayıları olur. Pozitif doğal sayılar olur. sıfır değerini de alamaz. Sonraki değer n artı üçümüz dört olsa karşıya atarız. N sayısı bir olur. bir olabilir ki biz en başta yazdığımız zaman bir için tam sayı bulmuştuk sonucu. N yerine bir yazdığımız zaman tam sayı çıkmıştı. Sonra hatırlıyorsanız n yerine iki yazınca da tam sayı çıkmamıştı. Şimdi diğerine bakalım. dört oldu. dördü denedik. beş, altıya bakalım. N artı üç eşittir altı olsa karşıya atarız. N sayısı üç olabilir. üç yazınca da tam sayı çıkıyormuş. Şimdi diğerine bakalım. N artı üç eşittir on iki olsa n yerine dokuz yazmalıymışız. dokuz için de tam sayı çıkacak. Demek ki bir sayısı için, üç sayısı için ve de dokuz sayısı için sonuç tam sayı çıkacakmış. İstersek deneyebiliriz. Mesela n yerine dokuz yazsak sonuç tam sayı çıkacak. Şuraya yazalım hatta. dokuz artı on beş yukarısı yirmi dört yapar. Buraya dokuz yazsak dokuz artı üç on iki yapar. yirmi dört bölü on iki tam sayıdır. İşte tam sayı yapan değerler bunlar. Bunlar da üç tane. Geçiyorum bunu. Şimdi şuna bakalım. Şöyle demiş, dizisinin kaç terimi bir bölü ikiden küçüktür demiş. Şimdi yine değer vererek yapma şansımız yok. Biz bunu bir eşitsizlik gibi çözebiliriz. Şöyle yapabiliriz. İstediğimiz şey n artı beş bölü üç n artı dördün bir bölü ikiden küçük olması. İstediğimiz şey bu. bir bölü ikiden küçük terimleri arıyoruz. Şimdi içler dışlar çarpımı yapabiliriz. Ama eşitsizlikle içler dışlar çarpımı yaparken dikkatli olmalıyız. Çünkü paydadaki sayılardan herhangi birisi negatif olursa yön değişikliği yaşanır. Ama bizim paydamızdaki ifadenin negatif olamayacağı kesin. Burası kesinlikle pozitif olmak zorunda. Çünkü n sayısı birden büyük. Birden büyük bir n değeri verdiğimiz zaman bunun negatif çıkma şansı yok. Çünkü dörtte topluyoruz. Negatif olamadığı için yön değiştirme riski yok. Yön değiştiremez. O yüzden direkt içler dışlar çarpımı yapılabilir. Çarpıyorum. iki ile n'i çarpıyorum.
iki n, iki ile beşi çarpıyorum. on küçüktür. bir ile üç n'i çarpıyoruz. üç n, bir ile dördü çarpıyoruz. dört oluyor. Şimdi iki n'i sağ tarafa doğru aktarıyorum. dördü sol tarafa doğru aktarıyorum. Şöyle yukarı taraftan devam edelim. Yukarıdan devam edelim. Şimdi sol tarafta on vardı. dört yolladık. on eksi dört küçüktür. Sağ tarafta üç n vardı. üç n eksi iki n yolladık. üç n eksi iki n. Şimdi ondan dört çıkarırsak altı yapar. Küçüktür. üç n'den n çıkarırsak iki n çıkarırsak burası da n olur. Şimdi n sayısı altıdan büyük olduğunda n sayısı, tekrar bakalım yanlışlık mı yaptık? bir bölü ikiden, pardon şurayı yanlış hesaplamışız. Burada bir bölü ikiden küçüktür demiyor, büyüktür diyor. Şu eşitsizliğimizin yönü değişecek. Hepsinden hızlıca değiştirelim. Bu, bu şekilde olursa çokça sayı gelecek. Şöyle demiş, bir bölü ikiden büyüktür demiş. Buraları büyüktür yapıyorum. İşlemler değişmiyor. Sonuç olarak n sayımız altıdan daha küçük olduğunda bir bölü ikiden e, büyük oluyormuş. O halde n yerine yazılabilecek olan sayılar altıdan daha küçük sayılar beş olabilir, dört olabilir, üç olabilir, iki olabilir, en son bir olabilir. Çünkü n sayıları e, pozitif doğal sayılar olacaktı. Onların alabileceği değerler de bunlar. Toplam beş tane olacak. beş tane değeri, toplam beş tane değeri bir bölü ikiden büyük olur.